Hayatı yakınlaştıran Zoomya TV'den siz değerli izleyenlerimize iyi akşamlar diliyorum. Ben Sena Tuğ. Her pazartesi olduğu gibi Avusturya gündeminin en güncel, en çarpıcı gelişmelerini sizlerle paylaşmak için ZoomyaTV ekranlarındayız. Dünyadan ve Türkiye'den en önemli gelişmeleri Türkçe olarak aktaran tek kanal Zoomya TV'ye hoş geldiniz diyorum ve Avusturya gündeminin en çarpıcı gelişmelerinden önemli haber başlıklarımızı dilerseniz birlikte bir göz atalım. Bu hafta gündemde Avusturya'da devletin iletişim kadrosunun büyüklüğü dikkat çekti. Devletin PR kadrosu büyüyor. Zorunlu askerlik reformunda tartışmalar yeniden alevlendi. Neos halk oylamasını net olarak reddediyor. Graz'da bakım personelleri sokağa indi. 400 kişi personel kesintilerine dur dedi. Detayları değerlendireceğiz. Alp Dağları'nda iki ölümcül kaza meydana geldi. Kazanın detaylarını Gizem'den öğreneceğim. Bu hafta Avusturya'da sarsıcı bir insan ticareti skandalı söz konusu. İnsan ticareti skandalını ve daha fazlasını birazdan Gizem Hupman'la detaylıca değerlendireceğiz. Bizden ayrılmayın. Gizemcim hoş geldin. Gizem hazırsa bağlanalım lütfen. Gizemcim hoş geldin.
Merhabalar Sena.
Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Biraz soğuklarla boğuşuyoruz ama iyiyim genel olarak. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Her pazartesi olduğu gibi Avusturya gündemiyle izleyenlerimizin karşısındayız. Haberlerimizi hazırladık.
Evet, gündem yoğun gerçekten. Hazırladık haberlerimizi.
Gündem yoğun. Dilersen ilk haberimize geçelim. İzleyenlerimizi bekletmeyelim.
Tabii.
Devletin PR kadrosu büyüyor başlığı altında bir haberimiz var. İlk haberimizde bu iletişim kadrosunun büyüklüğü nasıl bir tablo ortaya koyuyor Avusturya'da?
Evet Sena, böyle bir tartışma söz konusu. Bu hafta özellikle bu tartışma çok alevlendi. Devletin PR kadrosu olarak bahsediyorlar insanlar bundan. Devletin aslında halkla ilişkiler ve tanıtım uzmanları. Normalde federal hükümetin 500 kadar bir tanıtım uzmanı, halkla ilişkiler uzmanı olduğundan söz ediliyor ve bu rakam aslında yerel hükümetin yerel görevlileriyle beraber 1000'e kadar çıkıyor. Bu da Aslında son zamanlarda büyüyen bir rakam, alımlar çok artmış durumda ve bu hesaplar aslında bu araştırma da dışarıdan sözleşme usulüyle yapılan halkla ilişkiler ve tanıtım çalışmalarının hariçte bırakarak ortaya çıkmış rakamlar bunlar. Bu yüzden aslında çeşitli araştırmacılar ve gazetecilik kuruluşları hem PR kadrosu güçlenirken hem de gazetecilerin, normalde bağımsız gazetecilerin sayısının azalmasına dikkat çekiyorlar ve bunun bir problem oluşturduğunu söylüyorlar Sena. Çünkü bu rakamlar gittikçe birbirine yaklaşmaya başlıyor. Bu da aslında halkın haber alması, bağımsız haber alması önünde bir sorun oluşturuyor diyor uzmanlar.
Peki medya uzmanları nasıl eleştiriyor bu gelişmeyi? Sana onu sormak istiyorum.
Tabii ayrıntılarına inersek özellikle bir medya uzmanı, bu araştırmayı yapan kuruluşun başındaki uzman Kaltenbrunner bunu çok gerçekten dikkate alınması gereken bir mevzu olarak değerlendirdi ve sert şekilde eleştirdi. Şöyle söyledi, aslında son zamanlarda gazetecilerin sayısı, Avusturya genelindeki gazetecilerin sayısı 3'te 1 oranda azaldı ve 5000'in altına düştü dedi. Ve buna bir taraftan böyle olurken bir taraftan da devletin PR kadrosuna çok fazla alım yapıldı. Bu da 1000'e çıktı. Böylelikle aslında burada bir problem oluştu dedi. Yani bağımsız gazetecilerin sayısı bu kadar yaklaşamaz devletin doğrudan iletişim uzmanlarına, alım yaptığı iletişim uzmanlarının sayısına dedi. Ama kamuda bu şöyle değerlendiriliyor. İşte biz bu alımları yapıyoruz ama bu tabii yine halkın bilgilendirilmesi için, yine halkla ilişkilerin geliştirilmesi için bu aslında pozitif bir şey olarak değerlendiriliyor kamuda. Yine de o şu şekilde söyledi, yani tamam direkt bilgilendirme yapılabilir ama bu sayılar bunun için çok fazla. Bağımsız haber alma hakkı dahilinde bunu tartışabiliriz. Yani burada yeni bir denge ulaşıyor ve bu yeni denge de Avusturya haberciliğini gerçekten derinden etkileyecek bir olay dedi ve bu şekilde eleştirdi Sena. Özetle yani göreceğiz bunları. Yeni bir denge söz konusu buradaki medya olaylarında. Bakalım Türkiye'deki gibi belki de YouTube haberciliği daha çok gelişecek ve nasıl yöntem izleyecek gazeteciler, bekleyip göreceğiz.
Hı hı. Peki diğer haberimize geçmek istiyorum. Zorunlu askerlik reformunda tartışmalar yeniden alevlenmiş. Neos halk oylamasını net olarak reddediyor demiştik. Neos neden halk oylamasına karşı çıkıyor Gizem?
Evet Sena, geçen hafta bu haberi vermiştik. Bu da bu haberin aslında takibini yapıyor olmamız sonucunda size aslında gelişmeleri aktarmak istedim. Zaten geçen hafta söylemiştik bu haberi verirken, şöyle demiştim: koalisyon bu konuda birbiriyle çok da uyum içerisinde değil. Hatta halkın biraz burada bu tarz haberler yapılarak vesaire, bu tarz söylemler üretilerek desteği alınmaya çalışılıyor. Çünkü siyaset açısından çok fazla birlik söz konusu değil demiştim. Bir tekrar hatırlatalım geçen haftaki haberimizi. Zorunlu askerlik süresinin arttırılması, tekrar arttırılması için 10+2 ay yapılması için bir halk oylaması başlatılması söz konusuydu. Aslında NEOS biz böyle bir uygulamaya tamamen karşı çıkıyoruz demiyor, ancak bu durumun referandum gerektirmediğini, yani aslında hükümetin direkt olarak siyasi partilerin parlamentoda bu kararı alabileceklerini ve bunun aslında hatta böyle olması gerektiğini savunarak bu referanduma karşı çıktı. Özellikle NEOS'un genel sekreteri bir açıklama yaptı, Hoyos bir açıklama yaptı ve dedi ki yani bu halk oylamasıyla yapılabilecek bir şey değil. Biz bunun kararını zaten parlamentoda veririz ve parlamentoda bütün parlamenterle, bütün milletvekilleriyle beraber bir tartışma yapılarak karar verilmesi gereken bir durum söz konusu burada dedi.
Peki NEOS'un karşı çıkması koalisyon içi ilişkileri nasıl etkiliyor?
Şimdi tabii ki Sena, şöyle bir koalisyon dengesi söz konusu. NEO koalisyonun biraz daha küçük ortağı. Zaten Sosyal Demokratlar, NEOS da hani liberal ve daha modern bir dil kullanan bir parti ve ÖVP yani biraz daha sağ olan parti, bütün bunlar konusunda normalde ideolojik olarak birbirlerine çok yakın partiler değiller ama yine de FPÖ yani aşırı sağ partiyi dışarıda bırakarak bir koalisyon oluşturmuşlardı. Şu zamana kadar da biraz daha bazı konularda çatırdasalar da uyumlu karar veriyor gözüküyorlar. Çünkü Avusturya'nın zaten her hafta sizlere ilettiğim için çok fazla krizi var şu anda. Yani sadece Avusturya'nın değil, Avrupa'da genel olarak bir kriz söz konusu ve bunun içerisinden bir şekilde çıkmaları lazım. Ve NEOS'ta tabii böyle bir halk oylamasına karşı çıkış belki biraz hükümet içi çatışmaya yol açabilir ama çok büyük bir şeye yol açacağını zannetmiyorum ki şöyle iddialar da var, şöyle de denilebilir. Yani aslında referandum Stocker tarafından ortaya atılmıştı. İşte halkımız karar versin denilmişti. Şimdi diğer partiler diyor ki hani referanduma ne gerek var? Böylelikle yani işte ben ortaya sundum ama bakın gördünüz diğer partiler de böyle dedi. O zaman parlamentoda karar verelim denilebilir diye bir iddia var ortada Sena. O yüzden de belki de çatışmaya bile yol açmayacak NEOS'un bu çıkışı.
Hı hı. Peki diğer haberimize geçiyorum. Bir protesto meydana gelmiş Graz'da. Bakım personelleri tarafından düzenlenmiş bu protesto.
Evet.
Ama yine de detayları senden öğrenmek istiyorum. Protesto neden düzenlenmiş ve kimler katıldı Gizem?
Evet, protestoyu Komünist Partisi düzenledi. Bunun detaylarına ineceğim Sena. Şöyle oldu, sağlık bakım personeli Steiermark eyaletinde, burada eyalet sistemi var bildiğin gibi Graz da Steiermark'a bağlı.
Hı hı.
Ve Steiermark'ın eyaletinde bir karar alınmak isteniyor ve bu da bakım personelinin biraz daha hem sayısının azaltılması hem de işte çalışma sistemlerinin biraz daha değiştirilmesi, daha esnetilmesiyle ilgili. Yani esnetilmesi dediğim bu esnek saatler şeyi vardır ya, geyiği var ya, onun gibi yani biraz arttırılması ve koşullarının biraz daha aslında çalışanlar açısından negatif olacak şekilde reforme edilmesi söz konusuydu. Bu yüzden 400 kadar bakım personeli çalışanı Graz'da toplandı ve bu durumu protesto ettiler. Bunu düzenleyen, duyuran da Komünist Parti'ydi. Burada şöyle bir durum var. Sena, normalde Komünist Parti genel seçimlerde çok etkili bir parti olarak öne çıkmıyor. Hatta genelde seçim sonuçlarına diğer partiler şeklinde isimlendirilerek yansıyor oy oranları. Ancak yıllardır Graz'da Komünist Parti şeyde başta ve bu her sene böyle seçiliyor. Orada o şekilde bir düzen kurmuş durumdalar ve memnunlar. O yüzden Graz'da çok etkili Komünist Parti ve onlar da bu şekilde bir protesto organize ettiler ve bakım çalışanları seslerini duyurdu.
Hı hı. Peki şöyle bir soru yönlendirmek istiyorum sana. Grev ve gösterinin sağlık sistemine ve politik tartışmalara bir etkisi olabilir mi veya nasıl bir etkisi olabilir Gizem?
Evet, normalde Avusturya'da bu şekilde protestolar etkili olabiliyor Sena. Gerçekten büyük bir ses getiriyorsa, eğer organize olabiliyorsa insanlar etki edebiliyor ama tabii ki şu anda öyle bir durumla karşı karşıyayız ki Avrupa siyasetinde bile biraz daha kamuoyu ile hükümetin yaptıkları konusunda çok hani bir bağlantı göremiyoruz geçmişe göre. Yine de Avusturya'da genel olarak hala işler durumda bu protestoların biraz daha çıkardığı ses biraz daha etkili olabiliyor hala. Şöyle de bir durum var. Şimdi bu sadece Steiermark'a özel bir durum değil. Devletin gerçekten bakım elemanlarına ihtiyaçları var. Yani çok fazla yaşlılar var burada, hastanelerde vesaire ve arıyorlar da bunu. Hatta buraya gelen işte mülteciler olsun vesaire, işte ne yapmak istersiniz, bakın şöyle bir iş olanağı var vesaire diyerek bunu öne sürüyorlar yani. Bunun sizi hani bakım personeli yapalım.
Pflegeassistent yapalım diye bir şey öne sürüyorlar. Hatta eğitim boyunca da para veriyorlar. Yani bu kadar ihtiyaçları var. O yüzden yani biraz sesleri daha net duyulabilir bakım personelinin. Çünkü ihtiyaçları var hükümetin bakım personellerinin çalışmaya devam etmesine ve ödenen miktarlar da çok yüksek değil. Bundan da çok şikayetçi bakım personelleri. O bakımdan belki de bu kararın, ben yine ayrıntıları iletiyor olurum. Steiermark'ın bu reform kararının biraz daha çalışanların lehine şekilde dönecek şekilde revize edilmesine katkıda bulunabilir bu gösteri.
Peki sırada bir kaza haberimiz var Gizem. Alp Dağları'nda iki ölümcül kaza meydana gelmiş. Bu ölümcül kazalar nerede ve nasıl meydana geldi? Detaylar var mı elimizde?
Evet Sena, 2 adet ölümcül kaza meydana geldi. Zaten burada Alp Dağları'nda sürekli olarak ölümler yaşanıyor. Biliyorsun hem yaz boyunca hem kış boyunca ama bu sefer 2 adet hem Salzburg ve Bavyera bölgesi, hem Almanya tarafı hem Avusturya tarafı, o taraf birbiriyle bağlantılı zaten. 2 adet bu bölgeden 2 adet trajik kaza haberi geldi ve bunlar birbirlerine yakın tarihlerde gerçekleşti. Birincisi 31 yaşında askeri eğitim katılımcılarından bir adam bu eğitimi gerçekleştirirken aslında buz tırmanışı yaparken kopan büyük bir buz sarkıtının kafasına düşmesiyle beraber ağır yaralandı. Olay yerine sağlık ekipleri ulaştı fakat hastaneye götürüldüğünde hayatını kaybetmişti maalesef. Ve aynı zamanda yine Bavyera bölgesinde 22 yaşındaki bir genç tek başına bir tırmanış yapmak istedi. Tek başına bir buz tırmanışı yapmak istedi ancak bunun neticesinde kayarak düştü ve maalesef o da orada hayatını kaybetti. Bunlar da bu hafta Avusturya'da gerçekten üzüntü oluşturan haberlerdi.
Peki şöyle genel bir soru sormak istiyorum sana. Dağ sporlarının disiplinlerindeki bu riskler hangi koşullardan kaynaklanıyor? Yani önlemler ne durumda Avusturya'da?
Evet Sena, tabii ki dağ sporlarında her zaman risk var. Özellikle buz tırmanışı gibi ekstrem bir sporda mutlaka risk oluyor. Ancak uzmanlar yine de uyarıyor. Grup halinde ve gerçekten bu işi bilen, gerçekten yanınızda bu işte tecrübeli rehberlerle beraber hazırlıklı olarak bu şekilde sporların yapılmasının en azından riski minimuma indireceğini söylüyorlar. Ama tabii ki buna rağmen çok engel olunamıyor bu tür kazalara. Bir de şöyle bir durum var.
Çok fazla sana hatta geçen hafta haberlerde de bahsetmiştim. İşte kayak pistine araba girdi vesaire şöyle böyle hani turist alan da bir ülke Avusturya. Bu tarz biraz hem turistlerin hem yerel ziyaretçilerin hani çok dikkat etmeden yukarı çıkmalarıyla beraber arama kurtarma ekipleri çok uğraş verebiliyor ve çok vakit kaybedebiliyor bu tarz eylemler sonucu insanları kurtarmak için. Böyle olunca da gerçekten esas riskli durumlarda biraz yoğunluk yaşayabiliyorlar. Bunun için diğerleri insanların da yardımcı olmak amacıyla hepsinin bilinçli şekilde dağlara çıkarken hazırlıklı ve grup halinde bilinçli şekilde hareket etmeleri gerekiyor.
Peki bunun ardından bu hafta gündemde olan sarsıcı bir skandal haberimiz var Avusturya'dan.
Evet.
Bir insan ticareti olayı gündemde Gizem. Bu olay ne zaman ve nasıl ortaya çıktı? Ayrıca insan ticareti mağduru kurtarılabildi mi?
Evet Sena, tabii ki bu mağdur kurtarılabildi. Gerçekten o yüzden olay gerçekleşmeden kurtarıldığı için çok kötü bir haber edinmedik bu hafta. Ancak şöyle bir durum söz konusu, Romanya'dan ailesiyle biraz tartışmalı, yani biraz tartışıp daha sonra ailesinin yanından ayrılan bir genç kız aile üyeleri tarafından buraya getirilip buradan zorla tutularak aslında çeşitli fuhuşa zorlandığı ve çeşitli şekilde zorla tutulup çeşitli şekilde şiddete maruz kaldığı konusunda haberlere ulaştı Avusturya polisi ve operasyon düzenleyerek kadını oradan kurtardılar. Ancak tabii bu olayın trajik tarafı bu durumu fırsat bilip yine ailenin, yani aile üyeleri tarafından kadının başına bunun gelmiş olmasıydı. Ancak tabii ki şanslıydı bu mağdur çünkü bir şekilde kendisi bu tarz şeylere zorlanmadan kurtarılabildi polis tarafından. Ancak bu tarz şeyler biraz yaşanılabiliyor. Sana yani şöyle biliyorsun işte Schengen bölgesindeyiz. O yüzden çeşitli sınırlar yok burada ve çeşitli Avrupa Birliği ülkeleri arasından işte suçlar işlendi, kalktınız öbür ülkeye gittiniz vesaire. Bu konu çok zorluk çıkarabiliyor polisler açısından. Ama yine de dediğim gibi bu mağdur şanslıydı ve bir şekilde kurtarıldı.
Hı hı. Peki yetkililer bu tür insan ticareti vakalarıyla nasıl baş etmeyi planlıyorlar Avusturya'da?
Evet, özellikle kadın kuruluşları burada devreye girdi. Normalde kadına şiddet vesaire vakaları burada bu kadar fazla değildi ancak daha çok artmaya başladı. O yüzden yetkililer de bu konuya daha çok dikkat çekmeye başladı ve o konuda daha dikkatli davranıyorlar Sena. Özellikle tabii bunlar farklı konular. Eğer AB içerisinden mi getiriliyor bu insanlar veya AB dışarısından mı getiriliyor? Bunlar farklı konular. AB dışarısından getirildiğinde zaten orada şu anda daha sıkı bir denetim oluşmuş durumda. O yüzden o durum biraz daha azalmış vaziyette. AB dışarısından insan ticareti aracılığıyla burada çeşitli illegal suçlar işlenmesi. Ancak bu AB içerisinden gerçekleşen, yani uzmanlar elinden geleni yapıyor AB içerisinde gerçekleşen olaylar için. Ancak anlattığım nedenlerden dolayı biraz daha zor oluyor bu durum tabii ki.
Hı hı. Peki Gizemciğim, haberlerimizi detaylı inceledik birkaç haberimizi ama Avusturya gündeminde başka haberler de söz konusuydu. Onları da kısaca senden bir izleyenlerimiz için alalım.
Tabii ki Sena, şöyle bir haberle başlamak istiyorum. Avusturya'da ülke genelinde bir uluslararası anket yapıldı bu hafta. Dediler ki Avusturyalıların 2026 için beklentileri nedir? Beklentileri nasıldır genel olarak? Büyük bir bölümü de karamsar bir beklenti içindeydi Avusturyalıların. Normalde biliyorsun çok da ünlüdür. İşte Viyana her sene işte dünyanın en iyi yaşanılacak şehri seçilir vesaire.
Evet.
Son 1-2 yıldır bu konumunu kaybetmiş durumda ancak şu anda Avusturyalılar genel olarak karamsar girmiş durumda 2026'ya. Bununla bir başlamak istedim. Bunun dışında çeşitli toplu taşıma sıkıntıları yaşandı bu hafta. Genel olarak zaten çalışmalar oluyor vesaire. Çok da güvenli davranıyor. Yani eğer mesela küçük bir kedi girdi vesaire bir raya direkt kapatılıyor o bölge.
Hı hı.
O yüzden toplu taşımada biraz sıkıntı olabiliyor o durumlarda. Bu hafta da sefer aralıkları uzatıldı ve insanlar gerçekten bu duruma tepkiliydi. Aynı zamanda Aşağı Avusturya'da yani Niederösterreich'ta bir süpermarketin kapatılacağı duyuruldu. Orada Niederösterreich'te çok fazla küçük köyler var ve köylerde yaşlı insanlar yaşıyor. Hepsinin de arabası yok. Ve bazen tek bir süpermarket ya da tek bir market oluyor orada. Bunun kapatılmasıyla mağdur duruma düşmüştü bu insanlar. Ancak artık bir shuttle, bir minibüs ayarladılar. O şekilde markete götürüp getirebiliyorlar insanları. Bu şekilde bir çözüme ulaştılar. Aynı zamanda Salzburg'da örneğin ben zaten kiraların yükseldiğinden bahsetmiştim.
Evet.
Hatırlarsınız. Salzburg'da o kadar çok yükseldi ki kiralar, artık evli çiftler bile ev arkadaşı aramaya başladılar. Gençler arasında zaten tek başına eve çıkmaktan ziyade ev arkadaşlığı, WG diyorlar burada, Wohngemeinschaft, çok trend olmuş durumda. Bir de ülkede tabii elektrik faturalarının, çeşitli faturaların yansıması oldu bu hafta. İşte bu karamsarlıkların nedeni oldu. Onu da ekonomi raporunda mutlaka ayrıntılı olarak konuşacağız zaten.
İnceleyeceğiz.
Evet, aynı zamanda Viyana'da alkollü bir sürücü bu hafta otoyolda ters yöne girip yüksek hızla ilerlemeye başladı. Daha sonra polisler tarafından durdurulunca ise suçu navigasyona attı ve dedi ki navigasyon bana bu şekilde söyledi. Daha sonra ise iki kasa boş bira kutusu bulundu arabasında. Aynı zamanda yine Viyana'da bu sefer Salzburg'a yakın bir bölgede komşusunun kendi park yerine park ettiği için sinirlenen bir adam arabasına balta fırlattı komşusunun arabasına. Bunlardan daha başka, biraz daha en azından gülümseten bir haberle bitirmek için şöyle bir haber vereyim. Avusturya'da bir kasabada yine yanlışlıkla cenaze için ayrılan, rezerve edilen kısmı düğün için de rezerve ettiler. Böylelikle cenaze yakınlarıyla gelin damat kapıda karşılaştı. Tabii başta bu durum biraz yadırgansa da daha sonra insanlar çok bu durumu negatif olarak karşılamayıp hayatın bir ironisi olarak yorumladı ve iki taraf da etkinliklerine devam ettiler. En son olarak ise spor gündeminde biliyorsunuz kış olimpiyatları var. Kış olimpiyatları başladı ve Avusturya kış sporlarında gerçekten güçlü bir ülke ve güçlü bir kadroyla katıldı 2026 kış olimpiyatlarına, ancak Avusturya'nın eşleşeceği ülkelerin, yani ülke tarihinin en büyük delegasyonuyla yarışacağı ve eşleşeceği ülkelerin sporcularının çok güçlü olduğu konuşuluyor. Bakalım ne gibi başarılar elde edecek Avusturya.
Gizemciğim, çok teşekkür ediyorum değerli katkıların için. Birazdan seninle ekonomi gündeminde tekrar birlikte olacağız. O yüzden şimdilik seninle vedalaşıyoruz. Birazdan görüşeceğiz tekrar.
Çok teşekkürler Sena. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, değerli izleyenlerimiz, Avusturya gündemini detaylıca inceledik. Birazdan ekonomi raporunda tekrar ZoomyaTV ekranlarında olacağız. Bizden ayrılmayın.